Bugün yeryüzü coğrafyasında sadece Müslümanın kanı akıyor. Eğer bir tane Hristiyan olsaydı veya Yahudi olsaydı Amerika'da, İsrail'de Batı ayağa kalkardı. Ama ölen Müslüman olunca onlardan bir ses çıkmıyor. Bu katliamda da demeyecekler Hristiyan terörü, Yahudi terörü. Diyecek aklı başında olmayan biri katliam yapmış. Aklı başında olmayan. Ama Müslümanlardan biri yanlış yaptığı zaman İslam terördür, İslam dini barbardır, işte şöyledir, Müslümanlar gericidir. Ey zalimler! Asıl gerici olan sizlersiniz. Asıl barbar olan sizlersiniz. Bakmayın İslam alemi uyuyor. Bakmayın Müslümanlar birlik değil. Eğer Müslümanlar birlik olsaydı siz bunu yapamayacaktınız. Her yerde Müslümanlar eziliyor. Batı'da Müslümanlar rahat ibadet edemiyor. Ama içimizde bir Hristiyan olduğu zaman rahat bir şekilde İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin her yerinde dolaşabiliyor. İslam aleminin her yerinde rahat dolaşabiliyor. Ama Müslümanlar Batı'da rahat dolaşamıyor. Örtülü bayanlar rahat dolaşamıyor. Onlara hakaret edenler, onlara zulmedenler, Batı bunu görmüyor mu? Batı'nın hesabına geliyor. Niye? Çünkü Müslümanların büyüğü yok. Camide katledilen mazlumlar hürmetine onları perişan et ya Rabbi. Bizleri ve ümmeti Muhammed'i affet ya Rabbi. Birliğimizi nasip et ya Rabbi. Birliğimizi nasip et ya Rabbi. Şehrimize, ülkemize zeval verme ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e zeval verme ya Rabbi. Dağılan ümmeti Muhammed'i topla ya Rabbi. Zalimlere ve kafirlere fırsat verme ya Rabbi.